Sonra ne oldu anneanne? Anneanne?
Damat alayı bugün gelinle eve dönecek. Ben şu anda Ragini ile evleneceğim. Evleneceğim.
Lakşya. Ne diyorsun sen Lakşya?
Sen benim mutluluğum için bir karar verdin. Ben o zaman bu karara karşı gelmiştim. Ama bugün senin bu kararını kabul ediyorum. Ve umarım karşı gelmezsin.
Ama Lakşya...
Baba, benim mutluluğum senin ellerinde. Swara'nın hataları için Ragini'yi cezalandırmayacağım. Ben bilmeden Ragini'ye çok acılar çektirdim. Ama artık yeter.
Lakşya, Lakşya, Lakşya beni dinle oğlum lütfen. O da bunu istiyor zaten. Bilerek bu planı ortaya attı. Evlenebilmek için yapma.
Asıl böyle olmasını isteyen kişi bunu yaptı. Ve kaçıp gitti.
Şimdi sen söyle. Ragini bu evliliği bozmak isteseydi neden Swara'yla aramızı yaptı?
Lütfen onun tuzağına düşme. Bu hatayı yapma oğlum. Bu hatayı yapma.
Ben zaten bir hata yaptım. Swara'yı severek, ona inanarak. Aşkından gözüm o kadar kör olmuştu ki onun amacını anlayamadım. Swara bu evliliği istemiyordu. Bu yüzden beni sevdiğini hiç söylemedi bana büyük anne. Nişanlanmak da istememişti. Her şeyin çok hızlı geliştiğini söyledi. Ve bu yüzden yüzüğümü kaybetti. Nişan dursun diye. Bugüne kadar gözlerime perde çekmişti. En büyük hatam da bu oldu. Ama artık yeter. Bugünden itibaren Swara'nın hayatımda hiçbir yeri yok. O benim için öldü.
<laughs>
Artık onun yüzünü hiçbir şekilde görmek istemiyorum. Ve eşlik hakkını çok daha önce Ragini'ye vermem gerekiyordu.
Hayır Lakşya oğlum, bunu yapamazsın. Yapma lütfen. <laughs>
Neden yapamazmış? Neden yapamazmış? Sen her zaman bana şunu söylerdin. Swara ile Ragini senin için aynıydı hani? Senin torunun her şeyi bu şekilde bırakıp kaçtıktan sonra neden benim torunuma engel oluyorsun?
Parvati beni dinle. Onlar birbirlerini çok seviyorlar. Onların kaderlerini berbat etme. Lütfen.
Bırak bunu Şoba. Ben seni çok iyi tanıyorum. Sen başkalarının mutluluğunu asla sindiremezsin.
Anne lütfen. Annemle böyle konuşamazsın. O yanlış bir şey söylemedi.
Lakshya, Swara ile evlenmek istemiyorsan evlenme. Ama en azından dönene kadar bekle. Onu bir kere olsun dinle. Çünkü bunu yapmadan yanlış bir adım atarsan, o zaman bu hatanı düzeltemezsin. Ben Swara'nın masum olduğunu biliyorum.
Yeter Şarmişta. Bugün bir şeyi anladım. Sen Ragini'yi kızın olarak görmüyorsun. Sanırım annem haklıymış. Seni hayatıma sokarak ikinci defa aynı hatayı yaptım. Çünkü ilk hatam daha önce seni sevmeye başlamak oldu.
Şekar!
Bağırma! Şekar doğru söylüyor.
Şekar, sen evliliğimizi neden buna karıştırıyorsun?
Çünkü eğer seninle hiç evlenmeseydim bunlar olmayacaktı. Kızının yalanlarına inanmayı seçiyorsan sen bilirsin. Benden bunu bekleme.
Kimseden bir şey beklemiyorum. Ama Swara'nın babası olarak ona en azından bir açıklama yapma şansı vermen gerekirdi.
Neden vereyim? Neden vereyim? O kendisi için karar vermiş zaten. Bize de onu beklemememizi söylemiş. Neden onu bekleyeyim? Onu beklemeyeceğim ben. Eğer evliliğimizin zarar görmesini istemiyorsan kapa çeneni. Kapa çeneni ve Lakshya ile Ragini'nin düğünlerini tebrik et. Ve yalancı kızının ihanetini kabul et.
Hayır baba. Anneme bunu nasıl yapabilirsin? Kendi ateşimde evliliğinizi yakamam ben.
Al bak. İşte benim Ragini'm. Şu farka bak. Senin davranışına rağmen senin hakkında kötü bir şey düşünmüyor. Dediğimi yap yoksa...
Yoksa ne Şekar? Ne yaparsın?
Şu anda seninle tartışmak istemiyorum. Sadece bana ne karar verdiğini söyle. Hemen açıkça söyle.
Ben senin karın olmadan önce Swara'nın annesiydim.
Sen Ragini'nin yalanlarına inanabilirsin. Ben Swara'nın haklı olduğu halde haksız olduğuna inanamam. Çünkü ben eminim. Ben haklıyım ve sen hatalısın.
Doğruyu yanlışı bırak, bana açıkça kararını söyle. Lakshya ve Ragini'nin evlenmelerini kabul ediyor musun? Etmiyor musun? Evliliğimizi mi kurtaracaksın? Yoksa yalancı ve sahtekar kızına sevgin yüzünden ilişkimizi tamamen bitirecek misin?
Ben bu evliliği kabul etmiyorum. Kararım bu. Ama bu sebepten evliliğimizin bitecek olması senin kararın Şekar. Bugün de iki kızımı gayet iyi idare edebilirim ve yollarından saparlarsa doğru yolu gösteririm. Ama yanlış ilişkilerin bir parçası olmam. Bugün ben kızımın tarafındayım. Çünkü o haklı.
Peder Bey, düğün hazırlıklarına başlayın. Burada çok fazla olay oldu. Daha fazla olmasın. Ne olduysa oldu bitti. Siz başlayın. Parinita, git Ragini'yi hazırla. Efendim, siz Ragini'yi hazırlayın.
या कुन्देन्दुतुषार हारधवला। या शु।